Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakaret etmek bir gelenek olmuş. Küfür etmek, birisinin size küfür ettiği zaman birbirlerini desteklemek, onlar da maalesef bir siyaset haline gelmiş. Ya bugün Ali Mahir Başarır'ın ahlaksız konuşmalarını görmediniz mi?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik otuz dokuzuncu Olağan İl Kongresi'nde gerçekten skandal açıklamalara imza atmış, gelsin.
Evet.
Da, yargılansak da, gaz yesek de, cop yesek de, tehdit edilsek de, çatlasa da patlasa da, beyefendi çıldırsa da, beyefendi kudursa da, ilk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Silivri'de biz kazanacağız, hep beraber kazanacağız. Yeni bir sistem, yeni bir düzen kuracağız. Bu siyasi mücadele namuslularla namussuzların mücadelesi.
Şimdi gerçekten son derece skandal açıklamalar var.
Bakın Duygu Hanım.
Namuslularla namussuzların mücadelesi diyor.
Şimdi Duygu Hanım, Türkiye'de,
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Silivri'de diyor şu anda. Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Sayın Cumhurbaşkanımıza kudursa da, çok affedersiniz bir tabiri kullanıyor.
Çatlasa da patlasa da.
Yani senin tasman kimin elinde belli değil Ali Mahir. Yani Ali Mahir'in tasması yurt dışındakilerin mi elinde, başkalarının mı elinde? İlk önce bunu anlatması lazım. Bu birincisi. İkincisi, biz Ali Mahir Başarır, seni insanlara satmandan iyi tanırız. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu tabirleri kullanıyorsun ama Kemal Bey seçimi seni destekliyordu Kemal Kılıçdaroğlu bir ara. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybedeceğini görünce Özgür Özel'in safına geçtin. Kemal Bey seçimi kaybettiği gün Veli Ağababa'ya sarılarak zıplamaya başladın. Veli Ağababa'ya nasıl sarılıp nasıl zıpladığını biz çok iyi biliriz. Bakın bunu açık söyleyeyim. Şimdi bu ahlaksız adam, bu utanmaz adam, bu seçim diyor namuslularla namussuzlar arasındadır diyor. Ya ben bir Cumhuriyet Halk Partili seçmene nasıl bu tabiri kullanabilirim mesela namusluyla namussuz arasında diye? Sen bütün Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızda yüzde ellinin üstünde oy veren bir kitleye nasıl bu tabiri kullanmaya kalkarsın? Sen namussuz arıyorsan RTÜK müsaade etmiyor, devamını kendin getir. Sen kalkıp da koca bir camiaya, Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere insanlara bu tabiri nasıl kullanırsın arkadaş ya? Ağızları leş gibi, ağızları lağıma dönmüş bu adamların. Bu kadar pislik adam bunlar. Bunların siyasetten bir an önce yok olması lazım. Ahlak fukaraları bunlar. Sen nasıl namussuzlarla namussuzlar arasında seçim geçer dersin ya? Bu ülkedeki bu kadar insanın oy verdiği bir cumhurbaşkanının kitlesine ve buradaki bütün insanlara sen kimsin de namussuz demeye kalkıyorsun ya?
Ben hayatta Cumhuriyet Halk Partililere veya başka bir camiadaki insanlara bu tabiri kullanamam. Ahlakım bu konuya izin vermez.
Yani o zaman sokaktaki cahil, hiçbir şeyden haberi olmayan herhangi bir hakareti diline pelesenk etmiş herhangi birinden ne farkı kalır o zaman grup başkan vekilinin?
Bakın Duygu Hanım, Duygu Hanım, Duygu Hanım, ahlak fukarası bunlar. Terbiyesiz dediğimiz adamlar bunlar işte.
Bu kadar kirli bir dile gerek var mı siyasette?
Duygu Hanım, ağızları lağım çukuruna dönmüş bunların. Bakın açık söylüyorum. Bir lağım çukurundan farksız ağızları var bunların. Ya nasıl dersin sen bizim seçmenimize, bizim bütün yöneticilerimize işine, içine katarak namussuzlarla namuslar arasındadır bir dahaki seçim diye. Senden mi öğrenecek bu kadar insan namuslu olmayı? Sen kimsin ki? Bakın burada bazen bu işlerde sert tepki vermek ve gerektiği şekilde bunlara haddini bildirmek lazım. Hukuk önünde. Ben şiddete karşıyım. Şunu açık olarak söylüyorum. Ahlaksızlığın alemi yok. Kendi genel başkanının ağzı bir ayrı pis, bunun ayrı ayrı bir pis. Bunların önce ağızlarını düzgün bir şekilde yıkamaları, insanlarla konuşurken hangi tabirlerle konuşmalarını bilmeleri gerekiyor. Ya sen bu ülkedeki yüzde ellinin üstünde bir cumhurbaşkanına oy veren bir kitleye nasıl namussuz dersin ya? Nasıl dersin bir dahaki seçim namuslarla namussuzlar arasında geçecek diye? Bütün AK Parti'nin milletvekillerine, bütün meclis üyelerine, bütün belediye başkanlarına, bütün il ve ilçe teşkilatlarına edilmiş bir hakarettir bu. Bütün seçmen kitlesine edilmiş bir hakarettir. Bu pislik ağızlı adama hukuk önünde cevabını vermek lazım.
Şimdi siyasiler bu dili kullanırsa o zaman vatandaşlar hangi dili kullanacak birbirlerine, siyasi ideolojileri farklı diye?
Evet. Duygu Hanım,
Çünkü elbette vatandaş da siyasileri örnek alıyor kendi ideolojilerindekileri.
bir kişi size bakın şöyle bir şey var. Her şeyin bir haddi var. Bir insanın da bir haddi var. Sen Cumhurbaşkanımıza kudursa da diye bir tabir kullanamazsın. Sen kudurmuş bir kişi arıyorsan kendine bak.
Maksadını son derece aşan bir açıklama.
Senin tasman kimin elinde, hangi yurt dışı güçlerin elinde, sen bize onu söyle. Biz sana bunu sorarız. Mezitli'de yediğin haltları anlat. Bunları anlat. Şu anda Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin kendi görüşüme göre söylüyorum en az elli altmış tanesi bu adamdan nefret ediyor. Nefret ediyorlar. C H P'liler de bundan nefret ediyor. Ya şöyle bir adam sevilir mi? Böyle bir ahlak fukarası bir adama mutlaka ama mutlaka hukuk önünde gereken cezayı verilmesi lazım. Ya bir gün kalkar ordumuza satılmış der. Türk ordusuna. Bir gün mahkeme basmaya kalkar. Ya böyle bir ahlak fukarası olan bir adamın Cumhuriyet Halk Partisi'nde grup başkan vekili olmasına da şaşıyorum. Özgür Özel'in hangi noktada bu adama muhtaç ben onu da bilmiyorum. Ya böyle bir ahlaksızlık olabilir mi Duygu Hanım? Siyaset ahlaklı bir ortamda yapılır.
Yani şu anda Türkiye'deki bu insanların içerisinde herkes bu konudan rahatsız. Eminim C H P'liler de bu konuda rahatsızdır. Ya hiçbir Cumhuriyet Halk Partili C H P'ye oy vermedi diye namussuz ilan edilemez. Böyle bir ahlaksızlık olabilir mi ya? Bu seçim diyor namuslarla namussuz. Yani ne demek? C H P'ye oy vermeyen herkes namussuz mu ya? Bu ne demek arkadaş?
Ha, bu kabul edilebilir bir açıklama değil. Maksadını aşan bir açıklama. Hangi partili olursa olsun karşıdaki partilileri topyekün böyle itham edemez.
Haddini bilmesi lazım. Evet. Haddini bilmesi lazım. O lağım ağzını temizlemesi lazım.
Yani gerçekten siyasetin dininin daha temiz bir halde olması, daha temiz ilerlemesi gerekiyor ki şu kutuplaşmadan vazgeçelim, bir uzlaşma zemini oluşsun, vatandaşların sorunları konuşulsun.
Evet. Evet. Duygu Hanım.
Bu kirli dili konuşmanın bir manası yok aslında.
Duygu Hanım, kutuplaşmayı Türkiye'de getiren Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na kudursan da diyemezsin. Haddini bileceksin. Senin tasman kimin elinde ben onu sorarım sana Ali Mahir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sattığı gün Veli abi de sarılıp zıpladığın günleri hatırla. O zaman senin karakterinin ne olduğu daha çok ortaya çıkar. Önce bunlara bakacak.